Evet, evimizden çıktık. Bugün Prizren'e doğru geçeceğiz. Ama öncesinde e, çarşıda kurulan size ufak böyle pazar tarzı bir yeri gösterelim. Sonra aşağı doğru inmeye başlayacağız. Tam merkezdeki olan kilisenin içine bir gireceğiz. Oradan da size görüntüler sağlayacağız. Hadi bakalım. E, ufak pazarla başlayalım. Evet. Şimdi e, pazar bu şekilde kuruluyor. İstersen Lale pazara doğru bir çekimlere başla. Burada e, bu şekilde el işi örgüler de var. Örgü, örgü yap mesela yaklaşabilirsin. Şey yapabilirsin.
Magnetler var.
Magnetler var.
Yani bir magnet iki euro bu arada.
Bir magnet iki euro. Mesela şurada yöresel kıyafetler var. Burada güzel e, şeyler var. Bu ne tam olarak bilmiyorum. Sirke mi acaba?
Yer, yerel rakı gibi bir şey galiba.
Öyle mi? Hatta seni bizi çekerken hatta seni de şöyle bir çekeyim, dur. Bir dakika. Şöyle yapayım. Bir dakika. Evet. Muhteşemsin. Şeyler de çok güzel. E, iki euro, beş euro ve on euro olarak e, değişiyor. Magnetler, sazlar.
Bileklikler var, beş euroymuş.
Evet.
Yani bir tık pahalı gibi ama bilemedim.
Evet, biraz biraz pahalı gibi. Euro pahalı olduğu için bize de biraz pahalı geliyor. Burada sebzeler, meyveler, salçalar. O neymiş?
Burada ne var?
Hmm.
Ha.
Nasıl pazar? Çok iyi değil mi?
Evet, güzel.
<laughs> Tam merkezde böyle.
Gayet güzel, gayet butik, butik tarzda.
İstediğini al, devam et.
Böyle.
Akşama yemek yapayım mı? Pırasa falan. Ne istersiniz? <laughs> Çünkü buraya köfte yemeye geldikleri için yok, buraya köfte yemeye geldikleri için pırasa sarmaz şu anda.
Genelde biber zamanı galiba. Bayağı bir dolmalık biber var. Un var, un satıyorlar.
Kabak alalım da kabak tatlısı yap bari. Yani mini mini pazar bu kadar.
Evet, pazar bu kadar. Mini, mini pazar.
Ee, bir etkinlik olacak galiba akşam ama biz Prizren'de olacağız. Etkinliği kaçırıyoruz. Bu da Berat'ın şansı tabii.
Evet. Bakalım neymiş?
Oo.
International Photography Festival. Ha. Fotoğraf.
Fotoğraf festi- fotoğraf festivali varmış.
Tam sen, ve sen yoksun.
Tam benlik ama ben yokum. Ne yapalım artık? Prizren'de <laughs> çekeceğiz fotoğrafları.
Geri mi dönsek acaba <laughs> akşam?
Şimdi e, aşağıya doğru bir devam edelim. Kilisede artık görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, Prizren'e ulaştık şu anda. E, burada müzemiz var. Saat şöyle bir, bir saat sonra tekrardan buraya geleceğiz. E, burada bir tanıdık abimiz vardı. İşe o saatte başlayacak. Bir saat sonra gelecekmiş. Arnavutların burada ilk e, baş kaldırdığı yer var Osmanlı'ya.
Evet.
İlk Osmanlı'ya baş kaldırdığı yer bu bina. Sonrasında işte geleneksel olarak e, her yıl burada e, tekrardan Arnavutların bir toplantısı oluyor. E, bunu kutluyorlar. E, şimdi tam merkez tarafına doğru, yani aslında burası e, hemen dağlıkların altında kurulmuş bir şehir. İsterseniz böyle bir gezelim bakalım aşağı tarafa doğru. Burada zaten her yerde dar sokaklar çok var.
Evet.
Yani arabayı park etmeye bile zor yer bulduk.
Yani arabayla gelenler birazcık zorlanacak park yeri bulma konusunda.
Tabii. Şöyle karşıya geçelim. Yani bu Prizren'de bir baş var, bir de son var. Çok da fazla bir şey yok aslında. Ama butik bir şehir, güzel.
Evet.
Ben geçen senelerde geldiğimde şuradaki nehir çok daha akıyordu. Çok daha su fazlaydı. Şu anda çok bir şey kalmamış. İçecek bir şeyler içebiliriz.
Tabii bir kale var burada. Bir kaleye çıkacağız galiba.
Sol tarafta zaten e, restoranlar yine var.
Kalabalıktı. Şu an sıcaktan mı nedir kimse yok. Bak burayı restore eden Tika.
Tika, evet. Tika restore etmiş burada.
Tika restore ediyor. İstersen içeriği ziyaret edebilirsin.
Evet.
Gel.
Namaz saati geçti değil mi?
İçeride, içeride çok fazla aman aman bir şey yok.
Öyle.
Dıştan böyle görsen yeter.
İkinci namazı geçti galiba. Bir saat daha gelmedi.
Dıştan doğru baksan yeter. İçeride bir şey yok. Biraz sol tarafa gel istersen.
Ya şimdi bunun şey
Ee, bakalım nerede ne yiyelim diye bir seçelim.
kalede yukarıda şöyle çekelim.
On... Evet, kalede yukarıda oraya araçla çıkılması gerekiyor.
Prizren Kalesi.
Araçla çıkıp belli bir noktadan sonra da yürünüyor. O şekilde şey yapacağız. Şimdi ilk başta bir şeyler yiyelim. Sonra devam edelim. Evet, dönerciye geldik. Berat ee, lavaş yiyor. Ben tombik. Şimdi sürekli köfte yemek de değil mi Berat?
Evet.
Olmuyor. Köfte yiyecektik ama onu nereye sakladık?
Ee, Makedonya'ya. Şu anda döner alıyoruz.
Makedonya'ya sakladık. Şu anda dönerle şey yapacağız. Fiyatlar da şu şekilde dönerin. Burada geldik. Dönerimizi yiyip yola devam edeceğiz. Evet, yemekten çıktık. Yani şimdi ne kadar ödedik toplamda?
Şimdi toplamda e, kaç tane? beş tane dürüm, üç tane içecek, et dürüm tabi bu arada, on euro dedik.
on euro ödedik. Yani
E, yani bugünkü kurla otuz yedi lirayla yaparsak üç yüz yetmiş lira yapıyor. Kişi başı yüz yirmi lira civarı falan.
yani burada İstanbul'da İstanbul'da bir tane yediğiniz dönerden yüz yetmiş lira, yani bir yarım tombik yiyorsunuz. yüz altmış yüz yetmiş lira. Yani burada kırk elli lira verdik bir tane tombiye.
Yani inanılmaz gibi, yani inanılmaz bir rakam farkı var yani Türkiye'de.
Yemek yemek konusunda uygun olduğunu söyleyebiliriz.
Yani bayağı uygun. Gerçekten çok uygun. Ben iki tombik bir kola <laughs> götürdüm yani.
Yalnız şöyle bir durum var. Gittiğimiz dönerci e, ne Türkçe biliyor ne İngilizce biliyor. Yani sözde Prizren'deyiz. E, Türkçe bildiğini düşünüyoruz ama işte maalesef gittiğimiz yer bilmiyordu.
Yani mesela Priştine'de hiç Türkçe çok zor biliyorlar. Hani hep genelde İngilizce. O yüzden ee, şey yapmak lazım. Çok fazla.
Yani gittiğimiz dönerci de birazcık böyle el hareketleriyle anlaştınız.
Herkes bilmiyor yani.
Onlar da bilmiyor. Ne İngilizce ne Türkçe.
Olsun abi. Göstereceksin. Böyle yapacaksın, böyle yapacaksın.
Göstereceğiz.
O kadar.
Evet, o kadar.
Hadi gelin bakalım biraz daha e, iç taraflara doğru geçelim.
Hadi devam edelim.
Bugün de yani hava aşırı sıcak. Aşırı sıcak yani şu anda hava. Ee, insanlar da yok. Sırtı insanın terliyor böyle değişik yani. Şeydi, suratımdan akmıyor ama sırtımda ter oluyor. Ben anlamadım yani. Değişik bir havası var. Böyle bir gezelim bakalım. Şu anda burada kafeteryalar var. Buradan böyle, evet, Türk konsolosluğu da burada. Evet, Prizren yolculuğumuz sona erdi. Ee, şu anda Üsküp'e e, yola çıktık. Ee, videolarda da gördüğünüz gibi yani Prizren biraz ufak, çok fazla aman aman gezecek yerleri yoktu. Ee, az çok şehrin içini gösterdik. Ee, yani ne yenilebilir, işte köfte yiyebilirsiniz dedik. Yani, e, burada hepsi aynı. Burada kebap deniyor onlara da. Biz döner yemeği tercih ettik. Hem de uygundu yani, zaten videoda da söyledik size. Türkiye'nin neredeyse yarı fiyatına. Artık ee, Üsküp'te görüşmek üzere. Makedonya Vlog ile artık birlikte olacağız. Görüşürüz.